Birkaç ay önce bir tane kırmızı rugan buldum. Dışı e, kırmızı, içi siyah olan çok harika bir şey buldum. Bir süre o bana baktı, ben ona baktım. Ve en sonunda onunla ne yapacağımı buldum. Şu anda ona başlıyorum. Bakalım ortaya ne çıkacak. Birinci modelim klasik tote bir çanta yaptım. Aslında klasik dediğime bakmayın. Harika sapı kulpu ayarlanabilir bir çanta. Ön tarafındaki siyah bölüm derinin iç yüzü. Siyah ve kırmızı olsun istedim. E, deri atıklarından da yanına süslerini yaptım. Şimdi ikinci çanta bir portföy çanta. Klasik kırmızı bir portföy çanta yaptım. Tabii bu deri biraz yumuşak tutumlu olduğu için daha sert tutumlu göstermesi için kapağına ve ön tarafına tekrar aynı deriden ekledim. Güzel bir portföy çanta oldu. Diğeri de harika bir tote çanta oldu. Güle güle kullanın.